Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte life
YouTuber Life oynuyoruz.
Oynuyoruz.
oynuyoruz. YouTube Roblox.
İkinci partta.
Evet. Diğer videoda söylemiştim size arkadaşlar.
15 milyon para yığacağız.
Evet, çok iyi para yığdım arkadaşlar. 20 milyon param var. Şurada 10 milyon plaketim. İnşallah bize de nasip olur. 1 milyon 100 bin plaket arkadaşlar.
2 milyon TL'm var abimin sayesinde.
Evet, benim sayemde.
Ben arkadaşlar benim de valla 3 milyon oluyor.
Arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar sizinle birlikte bir oyun videosu çekip sonra uyuyup sonra gidip ev alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bak sabah akşam uyumadım.
Evet arkadaşlar hiç uyumadı.
Evet ya.
Saat 4'e kadar 5'e kadar uyumadı.
Sizin için arkadaşlar para kastım. Hepsi sizin için arkadaşlar. Yoksa kasamıyordum arkadaşlar. Sizin sayenizde.
Arkadaşlar var.
Arkadaşlar çok burada video düzenliyoruz.
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like.
Like atıp abone olun.
Evet.
Like bomba antrenmanı yağdırın.
Evet.
Söyleyemedin ya.
Sen söyle.
Ne?
Arkadaşlar eski diğer videoda hatırlıyor musunuz?
Söylesene. Like bomba antrenmanı yağdırın.
Çok az para geliyor. Şimdiki paraya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi paraya bakın. Gördüğünüz gibi para uçuyor.
Çok para.
Arkadaşlar benim parama bakın. Uçuyor be, uçuyor para.
Evet.
Arkadaşlar bu tablet kardeşimin misafiri.
Evet arkadaşlar. Bak işim var. Ben şey yapayım, yeni emlakçıya gideceğim. Artık yeni ev nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Birkaç YouTuber'dan baktım.
Ben de.
Biz zenginiz ya, en pahalı yemekten yedim. Eskiden şuradaki en kötülerinden yedim değil mi arkadaşlar?
Evet. Fakir idi çok.
Cebrail benden proydu, şimdi ben ondan proyum çünkü akşam oynadık.
Çünkü akşama kadar kastı manyak. Kimi?
Evet.
Bak sandım ki ben yalan söylüyor 5 milyon kastım. Akşam bana 5 milyon dedi.
Evet.
Ama sandım ki yalan söylüyor.
Yeni evim hayırlı. Yeni evim.
Ya.
Konuşamıyorum.
Açlıktan ölüyorum arkadaşlar.
Yeni evim hayırlı uğurlu olsun. Evime gireyim. Evim yok.
Hiçbir şeyim yok olsun.
Ne be?
Evet, evim yok ya.
Ama bilgisayarım.
Kazıklandın.
Evim orada.
Ne yaparsın kazıklandıysan?
Hiçbir şey.
Bundan sen o bilgisayar
Arkadaşlar yeni bilgisayar alalım gidip.
kaç tane var ki?
15 milyoncuk ya, çok az.
Söyleyeyim mi?
<laughs>
Kaç liraya geliyor arkadaşlar? En kötüsünden. En kötüsü 300 bin.
Yalan diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için 1,5 milyonluk bir tane monitör.
Zengin.
1,5 2,5 milyonluk bir tane şey.
Onları ben alacağım.
Kasa.
Aldım onları ben.
Arkadaşlar inşallah abimin kanalına yani 100.000 plaketi inşallah nasip olursa gelir.
Şuraya giriyoruz. Evet.
Bu videoya kaç like gelsin?
Kaç like? Arkadaşlar bu de bayağı birdir 10 like gelmiyor. Hiçbir videomuza. 10 geldi, gelen oldu. Evet, ilk videomuza geldi biraz. Şu anda olmuş falan 10 abone.
Bu videoya
10 like.
100.
artık.
Arkadaşlar 15 abone gelsin.
Hadi.
Abone mi?
Abine.
Like like.
Leke.
Link.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz.
Ne yaptın ya?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Tövbe hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Arkadaşlar komik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi?
Ha arkadaşlar. Demiş ki çok eziyim ben.
Öyle bir şey söylemedim arkadaşlar.
Ne söyledi?
Size ne? Ben belki size söylemek istemiyorum.
Doğru söylüyor. Sus.
Tamam.
Ah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi evimize gidiyoruz.
Biz de söyleme ne bebe söyledi.
Evet, bebe söyledi bize.
Çünkü böyle. Vurayım mı?
Hayır, vurma. Sen çok tatlısın, vurma. Aga bu tatlılığına baksanıza bir. Ay yerim seni.
Böyle bir tatlı dünyada yok yani. Ben görsem böyle bir tatlı ama tamam.
Arkadaşlar. Yer o çocuk. Sıra Cebrail'i herkes yer.
Neymiş?
Tamam bilirsin.
Tövbe tövbe.
Ezme geldi çıktın.
<laughs>
Ne oldu?
Arkadaşlar. Bunu şuraya.
Baktım geldim bakalım.
Evet. Şunu. Plaketlerimi tabii ki de arkaya.
Dikkat dikkat dikkat. Neden?
Arkadaşlar bizim yorumlarımız niye kapalı?
Evet ya doğru.
Çünkü çocuğuz.
Çünkü biz küçüğüz.
Sen çok çakalsın.
Küçük adamlar.
Tövbe tövbe ne çakallı.
<laughs> Küçük küçük ay küçük.
Bu. Arkadaşlar ben en iyi editçiyim.
Evet. Tabii de tövbe tövbe ne editçisi?
Bak ben bu tablet benim değil.
Hiçbir videomu editlemedi.
Bu kimin diyorsun? Bu tombiş bebeğin. Yani sen.
Yalan diyorlar arkadaşlar. Benim iPhone 13 Pro Max'ım var.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar videomu bu telefonu tanıtacağım arkadaşlar. Bundan sonraki videoda bu telefonu tanıtıyorum arkadaşlar.
Ben de bu telefonda tanıtıyorum.
Ben de bu tableti tanıtmıyorum.
Tövbe tövbe.
Böyle o zaman arkadaşlar siz şerefinize bu videoya bak kaç like gelsin söyleyeyim mi?
Evet 15.
Hadi. Bizim hatırımıza 20 like gelsin. Hadi.
Gelmez ki.
Gelir ya. Gelmese de 15 like. Can sağ olsun ya.
Arkadaşlar bu videodan sonra abone olup like atanlara sağ olsun arkadaşlar. Abone olup like atın. Başka hiçbir şey istemiyorum
Aman ya.
Evet.
arkadaşlar sizden.
<laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet.
Bu ne yapıyor? Oynuyor bu.
Tövbe tövbe.
Oynuyorum ya. Canım sıkıldı para kazmaktan.
Evet arkadaşlar, para kazmaktan canı sıkılan hayatında ilk çocuk.
Bak.
Oyundan canı sıkılıyor çocuğun.
Oynuyor hala böyle böyle.
Bız bız.
Arkadaşlar.
Oynama.
Tamam ya. Editi koydum.
Böyle yapabilir miyim buradan?
Arkadaşlar çok iyi oldu arka plan. Şurada gariban duruyor.
Ne oyun?
Evet arkadaşlar, şimdi yatak alalım bir. Buzdolabı tabii ki de
<laughs>
İzliyorum arkadaşım.
arkadaşlar ev işte.
Böyle vurdu.
Yalan söylüyorlar arkadaşlar.
Vurmadı.
Ben flash adam. Her şeyi yapabilirim.
Biraz şeyini azaltalım arkadaşlar.
Şunu şarjını az.
Evet, 13.
20. Bizim şarjımız 75. Senin?
10 milyar çok.
Bizim sayfamız 61.
Arkadaşlar sizin için bunu alacağım.
Yeni telefonda giydirdim arkadaşlar ben.
1 milyon lira değil mi?
Özel mega telefon.
Arkadaş ben de ekran kaydı alabilirim.
Oo arkadaşlar, en sondaki.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Kapatacağım bak sana.
Bırak lan.
Aa, elim kırıldı. Ne yaptın Dombili? Dombili ne yaptın?
Arkadaşlar.
Dombili ne yaptın?
En sondaki yatak.
Aa, ama Dombili.
Video kaç dakika oldu, gidip baksanıza.
Bakayım ben.
Tövbe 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 tövbe.
7 dakika.
Ne?
7 dakika.
Evet. 7 dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar oturabilir.
İyi dizayn edelim arkadaşlar.
Ben neyim? Ben neyim?
Tombili.
Neyim?
Tombili.
Başka soyadım?
Majid.
Hayır.
Tövbe tövbe.
Tombi.
Tombili bu bebe.
Sen nesin?
Tombili adam.
Sen de bebesin. Bay bebek.
Evet arkadaşlar, oyunun çok iyi.
Patron bebek.
Ben diğer evi de alacağım. Ama onu videoya çekmeyeceğim arkadaşlar.
Neden ya?
Hayır.
Hadi çek ya, çek be.
Hadi çek be. Çek hadi çek.
Aa!
İşte arkadaşlar.
İşte değil, belini oluşturdum arkadaşlar.
Evet.
Maşaştan anlamıyorlar arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar.
Artık üzüldüm bunu. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar çok komik video oluyor.
Ah.
Vurmayın birbirinize.
Kavga çıkmasın abi bugün bu
Abi hadi.
Yeminle vallahi şey
videoda.
Hadi öpeyim
yeriz.
Öpme istemiyorum, öpme öpme.
barışım.
Öpme.
Hayır öpmeyin. Hiç kim öpmesin.
Arkadaşlar bu da <laughs> oyuncak. Tamam, bunu da tanıtabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu ters takla atabiliyor.
Evet, ters atabiliyor.
Şuraya koyayım arkadaşlar önümüze.
Bugün bebeği oynayacak.
Tövbe tövbe, nasıl oynayacak?
Ya bırak ya.
Geziyor, geziyor, geziyor.
Ya bırak. Aa.
Geziyor diye ne güzel.
Döverim.
Dövemezsin çocuğu.
Şaka yaptım zaten. Bu tatlılığı döven var mı?
Vallahi yorumlarda yazın.
Bak bebe.
Bu ne ses ya? Korktuğum bir ses geldi. Aa,
Benden gördüm.
Düşünsene at gibi geliyormuş.
tövbe tövbe.
Oradan çıkıyormuş.
Korktuğum şeyler söylemeyin.
Yaşamıyormuş. Biz de burada öldürüyormuş.
Zaten yiyecekler.
Sen akşam yaparlar bir şey.
Sen sapık mısın?
<laughs> Antep estağfurullah. Hadi arkadaşlar oyunumu
İsrafil fesat.
Arkadaşlar hadi oyunumuza dönelim.
Ya İsrafil hadi bir dakika görün hele.
Hadi git bakalım.
Hep ben gidiyorum ya videoda.
Bakacağım çok.
9 dakikacık.
9 dakika, 10 dakika olsun.
Hayır 100 dakika.
Hayır.
La la arkadaşlar artık ben görünüyorum güzelce.
Arkadaşlar bir videoda çekelim. Bitirelim.
Arkadaşlar abim görsenmiyor.
Bak.
Kim?
Bu.
Şimdi
Bu mu? <laughs> Arkadaşlar bunu da çekelim.
Gerçekten şaka kaşınıyorum ama.
Yeni bilgisayarımla ilk videom arkadaşlar.
Ödemiyor.
Çok mutluyum, her şeyin 1 milyonu. Elimde kalan para. Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey yapıyor ya.
sığmıyorum ya. Sığmıyorum ya buraya abi.
Evet arkadaşlar. 82, 88.
Arkadaşlar like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Neden? Arkadaşlar.
Koronayım ben, herkesi yiyeceğim.
Tövbe tövbe.
Evet ya. Diyorum ya.
Boş ver, boş ver. Şimdi kaç dakika?
Hadi git bir bak.
10 dakika oldu mu?
Hadi git bir bak.
10 dakika evet.
Evet, ben deyince videonu kapatırsın. Ben deyince ama.
Kapatıyorum.
Hayır kapatma.
Bye bye.
Hayır. Ne yaptı?
Kırdı kamerada bebeler.
Pardon ben. Ha pardon pardon.
Bebeler kameranı kırdı.
Gelen paraya bakın. Gelen paraya bakın.
1 milyon.
Hoşçakalın arkadaşlar. Küçük bir arıza oldu. Onun için video kesildi. Pardon. Kanala like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Hepsini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz.
It's caught in the crossfire. It's caught in the.